Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi direkt girdim. Ama arkadaşlar bu benim hani sürekli oynadığım hesabım değil, farklı bir hesabım. Çok güçlü bir hesabım bu. Her şey full, kostümler bile full. Seviyeler her şey full derken direkt yenildik çünkü Hank vardı. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika şöyle göstereyim. Böyle bütün karakterler var. Şimdi ben şöyle Melody almayacağım, Dog almayacağım. Çünkü zaten bütün kostümler var. Aslında Jenner olabilirim. Şu bu kostümü seçeceğim. Hiç oynamıyorum bu karakterlerle arkadaşlar. Evet.
It's gonna be a trip.
Bro gitmesem diyeceğim de arkadaşlar. Çünkü hesap full olduğu için çok fazla iler geliyor da. Ölmek istemiyorum. O bana gelmez inşallah. Ultim de olsa direkt öldüreceğim de. Ultim de olmuyor. Şöyle hop. Kurt var. Oh. Değişik kostümler varsa. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Arkadaşlar. Şöyle ben bir dakika. Şöyle ben bir kendimi göstermek istiyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyayım ben kendimi. Arkadaşlar elmas sayım birazcık fazla. Mücevherler arkadaşlar. Harcayamadım için böyle kaldı. Hani. RT'yi hiç sevmem, o yüzden hiç oynamıyorum. Rafa falan. Bunlar sevmem yani. Gale'le mi oynasam diyorum. Arkadaşlar ya çok fazla kupa falan olunca şarj yani şey olmuyor. Oynayamıyorsun karakterlerle. Ben şunu alayım. Ya da oh. Odin'in oğlu Otis.
Odin pardon. Odin ne oluyor? Arkadaşlar Thor bir ile oynayacağım bir dahakine de. Böyle hesap bence güzel ama ben neden elmas kapmak zorundayım. Ne olur gitme. Arkadaşlar şu an bayağı oynamak zor böyle. Ya arkadaşlar kameraya dokunmamaya çalışıyorum. Bakın benim böyle elim gözüküyor da. Arkadaşlar bu ne? Öl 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 öl. Öldürdüm. Al, al sana kaç. Yani ikimiz vs atacağız ama o beni VS'de yenecek gibiye benziyor. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar yani şu Meg bana takma kafayı da. Al bakayım sen ikimiz vs'ye gidelim derken ultimi boşa kullandım yanlışlıkla ya. Kaçma. Kaçıyor kaçıyor. Oy kestim, çok iyi kestim arkadaşlar. Şu an pek gözüm gözükmüyor ama özür dilerim. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar çok kastı. Hayır. O buğulu ben öldürmezsem. Ya hayır yanlışım. Arkadaşlar maç kaybedip duruyorum çünkü yani çok zor. Hadi hayır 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 hayır. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya ben de siz daha da gördünüz ya kaybedince o nasıl bir böyle girişte eski ekran çıkıyor ama arkadaşlar normal girişte Thor gibi çıkıyor. Yani çok değişik bir şey var ama onun nedenini bilenler varsa bana söylesin lütfen. Thor gibi. Çok severim. Kural dışı.
Has a new Bam Bam!
Ya da dur. İşte bu ekran arkadaşlar. Bu ekran çıkıyor bende. Bir de Thor gibi çıkması gerekiyor ki sen. İşte bu arada Güneş 2'yim ama aşamalı da hiç kasmadım. Bütün karakterlerim 11 max olmasına rağmen aşamalı hiç oynamıyorum. Aslında yani ben salardım ama Hesap çalındı. O yüzden de arkadaşlar, yani adam kaybede kaybede beni bir yapmış. Şey bir aman bronz bir yapmış. Neyse artık o. Unuttum da. Ben aslında şu an ustalar olmam gerekiyordu yani. Ve ne 2 saniyede süper şarjımı doldurdum. Bir tane yaptım ben. O. Hadi bakayım. Of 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 of. Ama neden çekici gelmedi onu çok şaşırdım ben. Hani Fennec olacağım bir dahakine. Arkadaşlar çok kasıyor bazen. Çok özür dilerim. Ama benim suçum değil. Fennec. Edgar olmayacağım. Çok seviyorum. En sevdiğim karakter ama bakın top çekici oluyor. Sonra da bir daha ultimi doldurabilirsem yeniyoruz ama bakalım yazılımcı kim oldu? 13 elmas kazanmışız. Bizden böyle olmamış ama 3 leş almışım. Frank çok iyi oynamış. Frank olalım.
My hammer is my homie.
Burası
Can I kick it? Pop and chop.
Bu sefer de savaş topu.
Pop and chop.
Ya bunu Frank böyle atıyor gösteriyor ama aslında çok uzağa atıyor. Hayır hayır hayır, hayır girmedi. Girmedi, giremezdi zaten. Bayağı kötü zehirledi o. Ha. Git. Allah Allah Allah. Hayır hayır. Ah, ah, ah. Arkadaşlar canım bir yaptım. Benim ama ölmedi. Öldür onu. Öl bakayım sen. Öl. Arkadaşlar Fang kontrol çok zor bir karakter ya.
Tamam hatta onu. 1-0 hemen şöyle göstereyim.
Get a kick out of this.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar dalıyorum ama çok çabuk öldürüyor. Neyimizi yalvaya doyun artık. Arkadaşlar diğerleri doğmayacağını bakın. Allah Allah. Uy. Arkadaşlar daha demin ne yaptığımı görmeli. Ya ben anlayamadım ama. Bir ölmüş. Hayır hayır. Chester attı.
All right, you'll get a kick out of this.
Ama bizim kazanmamız gerekiyor. Bizim kazanmamız gerekiyor değil mi? Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Bir kere hiper şarjım oldu galiba. Ya. Ben geldim. Hayır hayır hayır. Uzatmalar olsaydı oradan girecekti büyük ihtimal arkadaşlar. Yani orası boş olsaydı.
Okay, challenge accepted.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar şu an... Neyse de atın onu, atın ya, atın. Arkadaşlar büyük ihtimal kaybettik. Hayır ya, onu öldüm. Arkadaşlar kaybettik. Ya bir tane maç kaybettik. Yani bu ikinci oluyor arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın işte.